Çıktığı an iyi bir pas savunma arkasına, Emenike topun dibine girdi. Kaleci Bornescu'yu mağlup ediyor. Van der Wiel, Fenerbahçe'nin yeni transferi, burada asisti yapıyor Emenike'ye.
Fenerbahçe'mizin birinci golü.
Van der Wiel'in asisti, Emenike'nin golü. İki yeni isim desek yalan olmaz. Emenike de yeni bir isim. Çünkü geçen sezon Fenerbahçe'de değildi. Fenerbahçe'de Voluntari karşısında yeniler iş başında. Ramazan, Ramazan kaleyi gördü. Ramazan, Ramazan harika bir gol attı. Ramazan Civelek. Bir başka Rumen ekibi Voluntari karşısında da golünü buluyor. Rumen takımları karşısında boş geçmiyor Ramazan. Çarşamba günü Iaşi'ye iki gol atmıştı. Bugün de Voluntari'ye bir gol atıyor. Fenerbahçe'nin genç oyuncusu Ramazan Civelek. Göstere göstere golü attı. İşte bakın. Bir çalım, kaleyi gördü. Sert bir şut uzak noktaya. Fenerbahçe'nin ikinci golü Ramazan'dan geliyor. Melih. Melih'in pası Van Persie'den aldı. Karşı karşıya ve gol! üç sıfır oldu durum. Melih Okutan golü aslında kendisi yarattı ve son vuruşu yapan da kendisi oldu. Kendi hazırladı, kendi oynadı, kendi bitirdi genç oyuncu Melih. İşte bakın topu nerede aldı? Melih süratle ilerledi. Van Persie'ye bıraktı, tekrar aldı. Plase vuruş, topun ağlara girişi. Fenerbahçe üç sıfır önde. Kone geliyor, Kone vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. üç bir oldu durum. Değişiklik Voluntari'de.
Voluntari'de oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numaralı formasıyla Yas Gabriel.